Köşe vuruşu kullanıldı. Cumhur topu ağlara gönderdi. Maçta on birinci dakika. İşte Cumhur'un gol sevinci. Volkan Üzgün, Kadıköy'de Diyarbakırspor'un golü. Aurelio ile atakta şimdi Fenerbahçe. Aurelio. Ortası Van Hooijdonk indirdi. Nobre ve durum bir bir. Dakika elli sekiz. İşte Nobre'nin gol sevinci. Van Hooijdonk kafayla indirdi. Nobre ve durum bir bir. Bakadal'ın pası. Hasan Yiğit. Ortası ve Diyarbakırspor'un golü geldi. Serdar, dakika seksen iki. İşte gol. Hasan Yiğit. Bakadal'ın pasında topla buluştu. Ortası Hacıoğlu'nun yerine giren Serdar. Dakika seksen iki. iki bir üstünlüğü var Diyarbakırspor'un. Nobre iki iki. Bu golden iki dakika sonrası durum iki iki oldu. İşte yine Van Hooijdonk indirdi. Nobre mükemmel döndü.